Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere projenizi Android'e paketleyebilmeniz için yapmanız gereken işlemleri göstereceğim. Paketleme kısmında Android'in yanında bir ünlem görüyorsunuz. Şimdi biz bu işlemleri yaparak bu sorunu gidereceğiz. Öncelikle ne kurmam gerekiyor? Onları göstereyim size. Edit'ten Project Settings'e giriyorum. Aşağıda Android SDK diye bir kısım var. Orayı buluyorum. Burada bulunan, şöyle uzattım. SDK, NDK ve JDK'yı kurup buradan da dosya adresini girmem gerekiyor. Bu işlemleri yaptığım zaman Android paketleme sorunum çözülecektir. Peki hemen yapalım. Google'a girip Android Studio yazıyorum. SDK ve NDK'yı Android Studio üzerinden indireceğim. Hemen Android Studio'yu indiriyorum. Şöyle kabul ettim. İndirdim. Android Studio'yu indirdim ve kurulumunu gerçekleştirdim. Şimdi bana gerekli olan dosyaları Android Studio üzerinden nasıl indirebilirim onu göstereceğim. Yeni bir proje açmadan şurada More Action'a tıklıyorum. SDK Manager'a tıklıyorum. Burada SDK Tools var gördüğünüz gibi. Buraya geldim. Eğer sizde açık değilse şuradaki paket detaylarını göstere tıklayın. Paket detaylarını göster dedim. Şimdi burada seçmemiz gerekenler hangileri? Şuradaki Command Line Tools'un hepsini seçiyorum. Bunların hepsini indireceğiz. Şurada NDK görüyorsunuz. NDK'dan hangisini indirelim? Şöyle bir öncekini, en son sürümü değil de bir öncekini seçiyorum. Burada bu arada siz istediğiniz sürümü indirebilirsiniz. Bu seçimlerim zorunlu değil. Hani ben seçimlerim şu an mesela en sonlarını değil de bir öncekileri tercih ediyorum. Ya da siz istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. SDK'da şöyle iki tane olsun. CMake'ten onu da son sürümü değil bir öncekini seçiyorum. Evet, bu seçimleri yaptıktan sonra uygula diyorum. OK diyorum. Bunları yükleyip kuracak bilgisayarıma. O sırada JDK'yı da indireyim.
JDK yazıyorum. Oracle sitesine giriyorum JDK için. Şurada Linux, Mac, Windows diyor. Windows için indireceğim ben. Windows için JDK installer'ı indiriyorum, şu ortadakini. Bunu da indirip kuracağım. Android'im de kuruluyor. Bütün kurulum işlemlerim bittikten sonra bilgisayarıma reset atacağım ve Unreal'ı açacağım. Evet, kurulumlarımı tamamladım. Ve bilgisayarıma reset atıp tekrar Unreal Engine'imi açtım. Şimdi kurduğum dosyaların dosya konumunu Unreal Engine'de seçeceğim. Videonun başında gösterdiğim yerde yapacağım bunu. Açıyorum orayı tekrar. Edit'ten Project Setting Android SDK'ya geliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi dosya konumları boş. Bunları seçip işlemimi tamamlayacağım. JDK'ya geldim. JDK nerede? Bilgisayarın içerisinde, C'nin içerisinde Program Files, Java ve JDK 19 seçtim. SDK'yı seçiyorum. SDK için yine C'ye giriyorum. Kullanıcılar, kendi kullanıcımı seçiyorum. App Data, Local, Android SDK. Evet, SDK için de burayı seçtim. NDK'yı seçiyorum hemen. O da aynı yerde. Zaten aynı yerden başlatmış. App Data, Local, Android SDK içerisinde NDK'yı seçiyorum bu sefer. Buradan da NDK'nın içine girip 25.1'i indirmişim ben. 25.1'i seçiyorum. Burada sizin indirdiğiniz sürümler gözükecektir. Evet, bu seçimleri yaptıktan sonra Android kısmına geliyorum. Burada Configure diyorum. OK. Aşağıda da olması gerek. Aşağıdakine de dedim. Tamam. Bunları da yaptım. Kapatıyorum. Evet, bunları da tamamladıktan sonra Unreal Engine'imi kapatıp tekrar açıyorum. Ve şurada gördüğünüz Refresh Platform Status diyor. Ona tıklıyorum. Evet, Android için paketleme ayarlarımı da gerçekleştirmiş oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.